Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mining Simulator oynuyoruz. Yanımda Efe var. Efe, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu hem bir video hem de bir şey videosu yani çekiliş gibi, işte onun gibi bir video arkadaşlar. Envanterimde geldiğimde gördüğünüz gibi bakın tool skinler, backpack skinler, crates'ler.
Benim de bayağı var onlardan.
Gördüğünüz gibi bakın 105, 907, 1500, 1900. Bunu bakın gördüğünüz gibi petler de hep bakın bunlar. Robux'lu petler vardı. Nerede onlar? Egg'ler. Şu epic
Abi benim monitörüm gözüküyor senin abi.
egg dediğimde 12 tane bekle.
Şu kutulara bakar mısın?
Bir dakika bir dur bekle. Hemen nerede? Buradan.
Arkadaşlar Domino's kutusu açtım şu an.
Arkadaşlar bakın şunlardan da alacağım. Yani onlar verirse alacağım arkadaşlar. Bunların hepsini arkadaşlar bir çekilişte size vereceğim.
Abi bir daha.
Bir dakika bir dur ya. İçinde bol bol Domino's olan. Bakın gördüğünüz bir sürü Domino's var. Bunların hepsini size vereceğim. Arkadaşlar yani bunu nasıl vereceğim? Şöyle bir şey var. Yani bu şey gibi değil. Mesela atıyorum biri almak istiyor ve bunun için şey yapmanıza gerek yok. Beni arkadaşlar aşağıda zaten Roblox profilim diye bir link var arkadaşlar. Bu linke tıklayıp beni followlarsanız benim girdiğim oyunlara girebilirsiniz ve benden hediyeler alabilirsiniz. Sizlere mesela jailbreak'te para verebilirim. Buradan Domino'slar verebilirim. Crate'ler verebilirim. O yüzden beni takip etmeniz gerekiyor.
Abi bir şey diyeceğim. Peki sen onların seni takip ettiğini nereden anlayacaksın?
Ha?
Mesela onlar seni takip ediyor ama sen onların seni takip ettiğini anlamıyorsun. Nereden anlayacaksın bunu?
O bir şey olmaz ya. Yine de vermiş oluruz yani. Mesela Adopt Me'de atıyorum işte güzel güzel şey mesela Avsinek dağıtabilirim, böyle bir iki kişiye verebilirim.
Eğer abimin yanında ben de bulunursam, eğer abim için ya da beni de izliyorsanız ben de verebilirim.
Arkadaşlar bu arada ben buradaki her yere girebiliyorum. Bir tek şu Robux'lu olduğu için Robux'lu yere giremiyorum.
Hatta abim görmüyor şu an benim bir sürü pet şey yumurtam var arkadaşlar. 557 tane common egg'im var. Yani bir sürü
Oraya bir sürü egg'leri var.
benim egg'im var. Hatta totem ve golemim bile var.
Tam bir dakika arkadaşlar.
Göstereyim.
66 rebirth, 110 milyon blok kırma ve 3 milyon para, 250 token var arkadaşlar. Bunlardan verebildiğimi size vereceğim. Şimdi en iyi yer burası ama Efe buraya giremediği için maalesef bugün buraya değil arkadaşlar Toyland'e gireceğiz.
Ay, Toyland değil, hamburger.
Ya Foodland.
Aynen.
Her yere girebiliyorum.
Aynen.
60 rebirth'üm var. Ben şöyle başlıyorum ve farklı yerlerden giriyorum.
Ay, bir anne, ben gelemedim ya. Aa, karanlık olmuş burası. Ben de hiç öyle değildi. Ben de karanlık. Şey abi bu arada şey arkadaşlar abimden ben şey istiyorum.
Bir şey diyeyim mi? 3 milyon değil, 3 milyar.
Allah rızası için Domino's verir misin <laughs> diyorum. Abimde milyonlarca Domino's var diyeceğim. Eğer benimle bu oyun oynarsanız Pink bir bunny'niz olacak. Yumurta şey yapıyordum, pink bir bunny geldi. Hemen yeni bir yumurta alalım.
Arkadaşlar bunların hepsini size vereceğim.
Aynen. Ha, çünkü ben çok fazla bu oyunu oynamıyorum. Bari ben oynamıyorum, siz oynayın.
Yani burada arkadaşlar oyunda kasmak istiyorsanız yani rebirth yapmanız şart. Çünkü mesela normal yerde kazarsanız çok az daha para veriyor ama burada kazarsanız daha daha çok da para veriyor.
Aynen.
En çok para veren yer şu anda Love yer 50 rebirth istiyor arkadaşlar. Yani ben de bayağıdır oyuna girmiyorum. Yani bir oyuna ben bir kez gireyim böyle 60 yani tek seferde 14-5 rebirth yapıp çıkıyorum.
Arkadaşlar eğer şu an beni de yani benimle aynı oyuna girerseniz şu an bir tane orange bir golemimiz olacak.
Tamam. Yeter. Ya sen Orange Golem diyorsun da Orange Golem ne ki? Ben ona 10.000 tane var.
Veririm. Vallahi veririm.
Bende onda kaç bin tane var?
Yani ver verirsen ver, ben
1 milyar verdi arkadaşlar. Ya bir dur. 1 milyar verdi arkadaşlar biraz önce para olarak gördünüz. Benim için çok az bu 1 milyar yani.
1 milyar.
Evet.
Sen bana para verebiliyor musun?
Şimdi rebirth. Arkadaşlar rebirth yaptık. Şimdi arkadaşlar nasıl çok gelişirir? Benim rebirth'üm şu anda 67 rebirth'üm var ve nasıl hemen gelişiyorum. Görün bakın. Shop'a geliyorum. Şuradan backpack deyip air shop diyorum. Arkadaşlar bunu almak için Rumble Pack almak için oyunun giriş bölümüne join bölümüne tıkla hani tıklıyorsunuz ya, onun bir altında yapan kişinin kulübü yazıyor. Oradaki yeşil linke tıklayın. Mavi linke, altı çizili linke tıklayın. Oradaki gruba join olun. Ondan sonra bunu alabilirsiniz. Ve her gün giriş ödüllerini şey yapabilirsiniz. Exit dedim gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyorum. Evet hemen gidiyorum. Bakın aşağı al. Ya ben neden atladım ya? Merhaba Efe. Ya.
Ben de senin yanına gideyim mi?
Arkadaşlar şimdi bakın bunu kazıyorum.
Lan!
Ya bir dur. Hemen.
Lan ben burayı çok zor kazarım. Kazarım.
Evet şu anda gördüğünüz gibi sen dedim. Evet 282 bin lira para aldım.
Abi ben burayı çok zor kazıyorum.
Gördüğünüz gibi bakın buraları böyle kırıyorum.
25, 50, 75, 100, 125, 150.
Abi. Oha abi iki bine geldi.
Tamam, şöyle bir tane daha kıralım. Hemen sell diyorum. Gördüğünüz gibi 500 binimiz oldu. 1 milyona çok yaklaştık.
Abi yardım etsene.
Yani diyorum ki sen de bir sussan.
<laughs> Yardım edeceğim. Ya ben videodayken bana bir Domino's ver ya.
<laughs> Hadi bak, bu videonun şerefine bir Domino's vereceğim sana.
Yine trade yapalım, trade.
Bekle bekle dur. İlk önce
Yine Domino's olacak arkadaşlar. Yine. Şimdi bu oyunda aslında Domino's çok değerli ama aslında önceden biz Domino's deliydik ama şimdi yani fark ettim ki Domino's, hayır sen de.
o Domino's delisiydi. Ya Domino's'ları seviyordum, istiyordum ama o farklı bir konu.
Ama şimdi fark ettim ki Domino's öyle bir iğrenç şeymiş ki.
Ya Domino's yine güzel de çok pahalı. 1000 Robux'a Domino's almak yerine yani başka şey.
Aynen. Sen alır mıydın bir Robux olsa? Hatta sınırsız Robux olsa alır mıydın?
Ya evet alırdım da.
Yani takma.
Bir dakika, neden alamıyorum? 500, 800 ya 500 olmuş, şunu alalım.
Abi ya sabah
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın geliştik. Bakın videoya rebirth yaptığım zamandan başlayın, kronometreyi tutun. Aradan kaç dakika geçti? 1-2 dakika, yani 1 dakika falan geçmiştir. Yani oyunu neredeyse maxladım gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bakın, yani buraya ben bu kadar rebirth yaptığım için kazanıyorum. Bakın bir kazdığımda 1081 veriyor. Ama normalde bu 50 falan verir yani para olarak. O yüzden kastığım için ben
1 milyon 100 ne lan? Arkadaşlar benim
bakın 3 milyon verdi.
şu anki sıradaki hedefim 1 milyon 100 bin. Ya bu ne? Bu ne? 40 milyon.
Efe. Yalnız rebirth attım.
He.
Aynı rebirth ya, trade attım.
Allah, Domino's'um olacak. Domino's'um. Bak şu yeşil, şu yüreği son Domino's, onu ver bana.
Bak her şeyden birer tane veriyorum. Hatlardan veriyorum ilk önce. Sevdiğin için yeşil Domino'su veriyorum. Skin olarak blue hangisini istersin? Molten.
Ama bir şey diyeceğim. Ben yeşil değil de şu morlu bir şey ya da aynen.
Ha, Storm Dominus mu? Onu vermem. Çok güzel o.
Peki şu gold ya gold da değil.
Gold.
Peki şu en baştaki kırmızını verir misin?
Hayır, bunlar sınırlı sayıda.
Hayır. Yani tamam, şu siyah dominosu.
Ya Efe tamam ben.
Şu siyah dominosu ne?
Efe bak desline edeceğim.
Ya hayır, şu siyah dominosu.
Ya Efe bak ediyorum.
Ya ne olur be.
Ya Efe hadi ya.
Tamam ya, bu dominosu olur.
Skins'lerden aynı.
Misafir umurunu değil bulduğunu gelmiş. Sana şöyle biraz
Abi mega mega.
şöyle sana omega veriyorum.
Mega. Kaç tane var abi? Seyircilerimi istiyorum.
Omega 90 bir 500 tane omega, Allah 5000 dedim. 500 tane omega verdim.
Yaşasın. Aa, petlerden.
Bekle, petlerden.
Abi petim var ki hiçbir şey göremiyorum. Epic Egg verir misin birazcık? Epic Egg.
Epic zaten çok şey, bir dakika veremiyorum. Allah tamam şöyle veriliyormuş, tamam. Al al al.
Al. Abi topla bunları. Bak burada White Alien var.
Toplanmıyor. Hı?
White Alien. Petlerde.
What?
Alien. Bak üste çık abi birazcık.
Ha, tamam dur.
Neyse onu istiyorum bak. Altlarda birazcık. Aha şu White Alien.
Hayır onu vermem.
Şey Angel.
Alien uzaylı. Hayır.
Angel.
Angel hiç veremem. Şimdi aksesuarlardan hangisini istersin?
Bir dakika ben buradan bakacağım. Ama
Al.
dur ya. Tamam güzelmiş.
Trial. Başka şu bak şu Trial'dan iki tane var. Şunu vereyim sana. Hadi.
Ver yaşasın be.
Kabul et.
Domino's oldu.
Accept. Al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siz de böyle bunları kazanabilirsiniz.
Demin abi bir bana baksana bir dakika.
O yüzden
Hemen bana bırak. Şunu çıkar, Domino'sum nerede? Of, Domino'sumu taktım gitti.
burada arkadaşlar bunların bazıları limited, yani limitli olanlarda mesela bakın şu crate nerede? Hatlarda bakın Domino's hemen şöyle
Efekt de verdim kendime.
Domino's. Arkadaşlar bakın Domino's'ta bak limited bu, bak bunlar limitli yani. Şu an backpack skinler falan var. Neyse o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Bu birazcık kastık hem konuştuk. Yani bu kadar Rebirth'e sahip olabilirsiniz. Çok iyi bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Abi iyi de bir şey diyeceğim. Ben bu Mega'yı Domino's kutusu zannediyorum.
Efe. Hacker. Hacker. Hacker NSF.
Oha bu neymiş?
Evet.
Ya bir şey diyeceğim. Abi bana şu Domino's çıkanlardan verir misin? Bunlar ne kadar şeymiş.
Bak şu. Bak arkadaşlar bunları şu tokenlarla alacağım.
Abi bana birazcık Domino's verir misin? Domino's çıkan kutular.
Tamam dur, ben çıkarttıkça sana veririm. Her şeyi de sana vermeyeceğim. Takipçilerime de vereceğim.
Tamam. Zaten bana versen ben de bilirim ben.
Arkadaşlar bu video sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Yoksa bunların hiçbirini yapamazsınız. Videoyu like atacaksınız. Abone olacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar işte Yorumlara arkadaşlar yazacaksınız abone oldum, like attım diye. Ondan sonra benimle aynı oyuna girdiğinizde ben sizin adınızdan görüp vereceğim.
Ama Roblox girmeniz, bizi takip etmeniz lazım.
Ve aynen, takip ederseniz adınıza bakacağım. Atıyorum işte adın ABC diye bir adım var. Atıyorum ABC 123. Ben bakacağım. Gerçekten beni takip ediyor musun diye. Ediyorsan vereceğim. O yüzden takip etmeniz gerekiyor yani.
Abimin kanalında alev çıkıyor.
Ya bir sus. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda like atmayı ve hala kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hepinize.